Arkadaşlar bugün hiç kitap okumayan ve her, çoğu zaman telefona bakan çocukların bir günde ne kadar kitap okuması gerektiğini anlatacağım. Türkçe öğretmenimiz anlatmıştı bize. Ee, arkadaşlar elimizde böyle bir kitap var. Arkadaki soruları saymazsak kırk beş sayfa Kuş Yuvaları isimli bir kitap. Yani beşinci, dördüncü sınıflara göre falan değil tabii ama üç ve ikinci sınıflar için uy-, çok uygun bence. Tabii telefona bakıyorsa, yoksa üçüncü sınıflar için daha şey bir kitap lazım, daha kalın. Bu ikinci sınıflara göre olabilir. Ee, arkadaşlar günde iki sayfa okuması yeterli. İki sayfa, bu bilgiyi Türkçe öğretmenimiz söyledi. İki sayfa çok az diyeceksiniz ama şimdi ben başladım okumaya iki sayfa. Ee, sonra canım daha çok istiyor, beyin okumak istiyor, acaba ne olacak falan diye. Her gün iki sayfa, iki, iki, dört, altı, sekiz ve on. Bu ne? Bu ne ya? on bu mu?